Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çeşit çeşit kanepe yapabiliyoruz. Minecraft bilmediğiniz üzere. Bilmiyorum, saat sonra hala abone olup like atmayı unut unuttuysanız hemen aşağıdaki butondan abone olup onun yanındakinden de like atıp paylaşmayı unutmayın. İlk olarak tekli kanepe yapabiliyoruz. Çiftli kanepe yapabiliyoruz. Bazı malzemeleri kullanabiliyoruz. Hatta son, son, sonrasında kanepe bildiğiniz üzere veya bilmediğiniz üzere beş çeşit kanepe yapabiliyoruz. Şimdi bu kanepeler şöyle size göstereyim ben. Buraya bir yol yaptım. İlk olarak bu meşe odunu merdiveni, tabela ve eşya çerçevesiyle bu renkten yapabiliriz. De- renkleri değiştirebiliriz. Ladin odunu kullanabiliriz. Merdiven kullanabiliriz. Kum taşı merdiveni, taş merdiven almıştık. Nether tuğlası ve huş ağacından yapabiliriz. Hepsini göstereceğim şimdi size. İlk olarak teklilerden başlayalım. Şöyle alalım. İlk olarak tabeladan yapabiliriz. Şöyle. Ben hepsini yapmayacağım. Sadece bir tanesini yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi yaptık. Şöyle olarak yazdım galiba. Böyle. Yani böyle şunu tabelayı shiftle shiftle tıklayıp kabını olmuş çünkü. Tıklayıp hiçbir şey yazmadan, çünkü yazarsanız biliyorsunuz böyle çıkıyor. Hiçbir şey yazmayıp tıkladığınızda gibi olacak. Bunu buna da yapabilirsiniz aynı şekilde. Buna da yapabilirsiniz. Buna da yapabilirsiniz. Buna da buna da dediğim gibi çeşitlere yapabilirsiniz. Şimdi çiftlilere geçelim hemen. Şöyle iki, iki boşluk bırakın. Yoksa olmayacaktır. İki boşluk bırakmazsanız sıkıntı çıkabilir. O yüzden iki boşluk bırakmak en faydalısı. Tamam. Şimdi böyle yaptıktan sonra buna eşya çerçevesiyle de yapabilirsiniz. Dediğim gibi tabelada, tabelada da yapabilirsiniz. Eşya çerçevesiyle yaptığınızda buraya böyle tık, aa, yanlış yere tıkladım. Şuraya şöyle tıkladığınızda olacaktır. Eşya çerçevesi bana göre daha güzel mi duruyor bilmiyorum. Yorumlarda bahsederseniz sevinirim. Buna da yine aynı şekilde shift tıklayarak şu köşeyi alarak buraya bastığınızda böyle olacaktır. İşte buna da aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben yine bir şey göstereceğim. Siz hepsini yapabilirsiniz. Böyle şöyle yaptığınızda veya şöyle yaptığınızda böyle kanepe çeşitlerimizi yapabiliyoruz. Siz karar verin arkadaşlar. Bu videonun da böyle sonuna gelelim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı, paylaşmadıysanız paylaşmayı unutmayın.